Evet. Evet, kral geri döndü arkadaşlar. Geri döndü. Kral hala koskoca. Kral geri döndü arkadaşlar. Şimdi bir elmas adama çevireyim de bir görün ya. Geçelim. Ne çıkıyor bakın. Ne çıktı görüyorsunuz. Siz de sakın çıkartmayın bunu. Senin ben ananı tanırdım. Çok iyi kadın. Abi şenlik ateş al ya. Bunları falan boş ver. Biz buluyoruz zaten. Ben Kalahari'de güzel oynarım. Burada elleri yıkayalım. Dışarı çıkmadan evde kal. Hashtag. Bu bu videoyu da ne zaman yüklerim bilmiyorum. üç video çektim arka arkaya. Beyin benim fişek fişek. Ondan sonra P U B G atacağım size. Abi iptal iptal. Takımla one man squad atıyoruz çıldırdım diye. Çünkü çıldırmadım. Olur mu hiç? Olur mu hiç olay? Zannetme hiç kolay. Bırakalım sen. Fazla üzerime gelme. Oh yeah. Oh yeah. P doksan ceza kesin. Ay oyun iyileşmişti. Nasıl üç bu son maç. Siliyorum aga. Bundan sonrasına ilk. Hmm. Kolum biraz yattı böyle. Öldürebiliyorum yani artık. Bro. Kentli vur, dolar vur diye insan. Hadi aga başlat.
Mais fou, le téléphone il buguait pas.
Hı. Ya bu yer de garip olmuş. Bu neymiş? Ha, güzelmiş ha. Grafitici maskesi.
Allo.
Hello. Ben de mutluyum. Taksim'de iş başında dostlar. Şimdi arkadaşlar biz baştan beridir bu işlerle uğraşıyoruz. Kes abi, kes. Komple kes. Kalahari yani. Burası welcome to cehennem arkadaşlar. Şurada silah var. Gördüm onu. Gördüm onu, alacağım. M altmış. Hala alışma sürecindeyiz. Baş, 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 Kekliğimi vurdular, vur diyeler salladılar.
Bir ses var. Ses hoppa iki x var bak. M altmış alayım ya. Bak burada varmış. Sırf bunu yapacağım bildikleri için. Bak. Vur bakalım. Vur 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 vur. Test atış yapalım aga. Hile yaparız aga. M on dört. Aa, bunu bana yapmayacaktın. A K'yi verirsen yazık oluyor. Yazık oldu abi. Başka bir oyunda gibiyim ya. Nasıl bir harita? Miramar arkadaşlar. Çakma Miramar yapmışlar işte. Ya seni de yükseldim. Bu işaretler beni sıkıyor. Loot, loot bana göre. Abi ben buraya atladım da kimse atlamamış ya. Bu video çöp gibi bir şey oldu ama neyse yükleyeyim. Beleş video. Bakalım izlenmeler artacak mı arkadaşlar? Eğer artarsa devamı geliyor. Tamam. Tamam geliyor arkadaşlar. Ben seviyorum. Hoppa. Dağları taşları deldim. Ciğerim. Sen milleti bura... Ya. Ama random yazılmış adam. Haksızlık değil mi aga bu bana? Neden benim öldüreceğim adamı öldürüyorsunuz? Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Lanet olmasın dostum. Çünkü lanet olmasın. Lanet olmayasıca bir beyninizle. Abi ne var bunun içinde? Hop, aldım. Bok var. Gel. Gel bok var. Ne var başka? Ne? Nereye gidelim? Bilmiyorum ki hiçbir yerde. Yeni harita. Allah'ım yirmi kırk bir kişi. Abi bu ne ya? Kaktüs böyle mi olur? Gidince batıyorsa çok komik olur. Ah. Batmıyor. Hayatı yüz yirmi dört ve garip yazmış adamlar. O seviye üç yelek alırım bir daha. Ya ben bundan hiçbir şey istedim çıkartamadım arkadaşlar. Dışarıymış bu. Böyle düşürürler, çalarlar aga.
Neymiş al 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 al. Hepsini al. Saklanmayın ya. Böyle oynanmaz ki bu oyun. Bu oyun action'lı geçer abi. Şöyle kadar böyle yapmışlar. Çöl abi biraz. Deniz yok. Deniz mi geçiyor? Vay anasını. Daha oyundaki şeyleri neler var? Sileceğim ki. Kekliğimi vurdular. Keklik gibi milleti avlıyorsunuz. Diyecektim ki diyecektim arkadaşlar ki. Böyle bir olmaz yani. Sen yani anam yani anam sen işte. Ya aga aga vurmayın ya. Vallahi vurmayın. Video çıkartacağım. Bir kuruşum yok. Para yok. Para para. Üf, aga yapma bunu bana ya. Kekliğimi vurun dolar vurun niye san. Nermiş M P kırk alak mı? Eskilerin hatırı. Aman arkadaşlar ne gerek var böyle falan oyunlara. otuz bir kişi kalmış burada. Biz hariç hesaplayacağım. Biraz dur, matematik. Oh yeah. Dur lan dur. Elleme bak. Ellersen de öldür. Sırf bunun için nişan al. Nerede lan bu velet? Ha gördüm seni. Gördüm. Orada bir bir denge velet var. Ama seni buradan vuramayız kardeş. Sen bana vuran. Vur bakayım bir. Vur bir tatlı ya. Tatlı tatlı bir öldüreyim seni. Bak vurmaya başladı. Nasıl da biliyorum. Malımı biliyorum ya. Seni böyle kafadan seni böyle kafadan alırım işte. Kafadan tayfadır benim ismim. Sonra da böyle pompalı. Bak orada birini daha mı gördüm ben? Ben bir ses kullanacağım abi. Biz bir sesçiyizdir. Kekliğimi vur dolar vur ni son dolar. Aga başka keklik yok mu ya? Hop alırım bir dal. Alırım bir dal güzel yanaklarından. Yanakları var ya çok güzel. Al abi ne varsa al, topla topla keş topla. Sanki burada biri daha var hissediyorum bak. Bunu biz öldürdük. Ben mi öldürdüm? Üç leş var. yirmi altı kişi. Son yirmi iki kişi.
Bir de olumlu yorum geliyormuş. Ah bize Free Fire süper oynuyor falan. Hayaller, gerçekler. Lan Free Fire sen götün göt gibi oynuyorsun, bok gibi oynuyorsun. Sen oynama bir daha Free Fire. Bilmiyorum, görmüyorum. Arkadaşlar sezon beşe kadar şeyim var. Gördünüz mü? Biliyorsunuz yani. Bunda fren yok zaten. P U B G gibi ama şöyle atla yine bir şey olmuyor. Çok seviyorum bu olay. Ama bak kontrolde ah. Ha bir tane keklik var burada. Gel buraya. Gel. Zevk meselesi. Keklik öldürmeyi severim arkadaşlar. Keklik yiyelim. Ama arkadan da vurulmaz ki aga ya. Şu arkamdakini bulursam A K ile öldürürüm. Bu arada bekleyin kilimi çalma bak. O kill benim. Gel. Gel seninle de görüşeceğiz aga. Gel. Çöm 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 bak. Biz seni aldık da onu değil, ben şuna V S S'le katliam yapacağım. Orada bir keklik daha gördüm. Keklik dolar mı? Buradaki kekliğin leşinde neler varmış? Hakemimiz çok. Bu oyun kolay ya. P U B G'den daha kolay arkadaşlar. O seviye üç var. Bak sen de burada birini öldürmüşsün. Ama ayıp oluyor ya. Ben sizi öldürmek ayıp. Ayıp aga ya. Aracı. Seni siri gibi severim. Bak adam arkalanmaz canım. Saçmalanmaz taranır gibi. Burada bir adam var. Hatta ona adam demeyelim. Keklik var çünkü. Tek attım adama la hile gibi. Kardeş senin canın kaçtı ya. Sen niye böylesin? Katana kime katar kime katmaz abi. Son on iki kişi. Ve keklik avlamaya devam. Nereye gittiniz anasını satayım? Korkak mısınız aga ya? Gelin şurada kapışalım işte. Ha. beş kille bitirdik abi. beş kill ya. Bu ne ya? Bu ne abi? beş kille adam mı öldürür ya? Böyle olmaz.
Böyle olmaz arkadaşlar. Buna bir çare bulmalıyız. Al gitsin aga ya. Ne fark eder? Ne fark eder? Az fark etmez. Ya böyle olayları sevmiyorum işte. Bunu da sadece gitler anasını. Ne ağır kesici ne şey. Ah yine yine bas. Bol abi, bol bizde bol. Bas otur. Bas kesme. Hoppa bir keklik daha. Sen çok güzel bir kekliksin aga. Gel bak o loot'a gelecek. Ama bu da yapılmaz ki ya. Bu da yapılmaz aga ya. Yeter ya, ölmek istiyorum. Bomba yok mu aga? Ölmek istiyorum aga ya. Sevinmiyorum şu an arkadaşlar. Şu ateşte yanmak istiyorum. Bir dakika ya. Sildik oyunu, oyun bağımlılık yaptı aga. Uzun zamandır oynamayınca bakalım kaç dakika kalmış falan. Hani biraz müthiş proyum biraz falan. Bu kaygı asla yapmaz. Birlik arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videoyu kutluyorum. Kral geri döndü. Beğenirsiniz umarım. on kişi izlese derim ki beğenildi. Free Fire için doğrusu. Derim ve sonra çekerim. Ah. Seçkin falan emek de var. Bize göre değil arkadaşlar. Lan ya P U B G çok nasıl işte. Bunları da almadan duramıyorum. Seviyorum almayı. Vallahi ödül almayı severim arkadaşlar. Bana bir yararı hadi. Güle güle abone olun. Videoyu like izle, izleyin.